Evet arkadaşlar, Borsa Trader kanalından herkese tekrardan merhabalar. Yine yeni bir günde, hafta sonunun ilk gününde, ilk tatil gününde arkadaşlar. Tabii ki özel sektörde çalışanların bereketinin bol olması dileğiyle hafta sonuna doğru giriş yaptık. Dünya gündemi belli, küresel ekonomilerde durumlar belli arkadaşlar. Bunları ele alacağız. Biliyorsunuz ki Bitcoin'de Rusya ve Ukrayna tarafındaki son gelişmelerde yükselen tansiyonun savaşa dönüşmesiyle bir panik satışı oluşmuştu ve panik satışından sonra arkadaşlar sert düşüşler yaşayan Bitcoin alt kripto para piyasasını, yani altcoin'leri de aşağı beraberinde çekmişti. Total 2 market cap verilerine baktığımız zaman ciddi bir hacim çıkışı gözükmüş olsa da dipten hala toplamalarda aynı seviyede devam etti sevgili izleyenler. Tabii ki bakacağız, bunları ele alacağız. Bitcoin hangi noktaları gösterdi, hangi noktalara kadar düştü ve daha sonrasında ise hareketlerini ne yöne doğru yapacak? Ön tahminlerimizi bu doğrultuda yatırım tavsiyesi içermeyen bilgiler doğrultusunda bu video içerisinde sizlere kısaca özetleyeceğim arkadaşlar. Hemen baktığımızda dolar endeksi biliyorsunuz ki biraz yükselmişti ve yükseklerde kendi tekrar aşağı doğru bir düşüş yaşadı. Dolar endeksinin yükselmesi arkadaşlar uluslararası para biriminde gelişmekte olan ülkelerin para birimleri karşısında arkadaşlar doların güç kazanması anlamına geliyor. Tabii ki Brent petrol fiyatları ve altın tarihi zirveleri gördü. Çünkü bir savaş eşiğinde olduğumuz için, yani ülkedeki Ukrayna Rusya tarafına baktığımızda ülkelerde savaşın hakimiyeti söz konusu olduğundan uluslararası piyasalarda Brent petrol ile altın fiyatları tavan yaptı. Tabii ki düzeltmelerini yapmakta şu anda. Bakacağız bunlara. Tabii ki Bitcoin dominansa baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin dominans 42.37 seviyelerinde. Bu dominansın düşüşü arkadaşlar Bitcoin'in hakimiyetinin gücünün zayıfladığı anlamına gelir. Alt kripto para piyasası, yani diğer token ve coinlerin üzerinde. Tabii ki aşağı yönlü hareketlerini devam ettirecek. 4 saatlik hareketli ortalamaya baktığımızda aşağı doğru düşüş. Bu seviyeler bir destek kanalı olarak gözükmekte. Destek kanalları üzerinde hareketlerini devam ettiriyor. Tabii ki bunun aşağısına atması bizler için, yani alt kripto yatırımcılar için daha güzel olacak arkadaşlar. Hemen baktığımızda Total 2 market cap verileri dün önceki gün savaşın olduğu dönemlerde arkadaşlar ciddi düşüşler yaşadı. Tabii ki bu düşüşlere baktığımızda hemen gözle görülür seviyede 878-879 milyar dolarlara düşen alt kripto para piyasasındaki hacim miktarı daha sonra alımların toplanmasıyla yukarı yönlü hareketlerini devam ettirdi. Şu sıralar 1 trilyon 9 milyar dolarla seyrini devam ettirmekte, yukarı yönlü çıkacak tabii ki. Total 2 market cap verilerinde seviyeler yukarı yönlü işaret etmekte. Buralarda bir biliyorsunuz ki direnç seviyeleri var. Direnç seviyelerinin üzerinde hareketlerini devam ettirmesi alt kripto para piyasalarının hala toparlanması anlamına gelecek. Bitcoin USD tarafına baktığımızda 39.164, tabii ki Bitcoin USDT tarafına baktığımızda, stabil coin tarafına baktığımızda arkadaşlar 39.219 seviyelerinde açılış yapmış ve gün ortalaması ise 38.900 ile 40.350 arasında arkadaşlar. Bitcoin ne olmuştu arkadaşlar? Rusya ve Ukrayna tarafındaki savaşın eşiğinden sonra, tansiyonlar yükseldikten sonra Fed'in de katkılarıyla biraz düşüş yaşamıştı. Tabii ki hangi bant aralığında hareket ediyordu? 41.200 ile 38.169 aralığında devam ediyordu. Daha öncesinde ise bu bantın aralığında düşen trendin kırılımıyla o 45.600 46.000 seviyelerine kadar gören Bitcoin tabii ki buradaki destek en altta yükselen trendin alt trend çizgisi kanalında arkadaşlar 34.500 seviyelerinde geri dönüş yaptı. Bu seviyenin altına iğne atsa da buradan alımlar toparlandı. Geri dönüş yaptı arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyor. Tabii ki alçalan tepeler, yükselen tepeler görüyoruz burada. Aynı anda tabii ki bu hat kanalının içerisinde devam ederse yukarı yönlü hareketlerini bekletebilir. Tabii ki şu anda bir geri dönüş düzeltme olabilir tahminlerim doğrultusunda. RSI bandına baktığımızda yüksek alış bölgelerinde ve alış devam ediyor. Ama buradan bir düzeltme gelip 38 binleri tekrar görüp tekrar yukarı yönlü 41 binleri kırmasını deneyecektir. Tabii ki 41.500'leri kırdıktan sonra direnci desteğe dönüştükten sonra arkadaşlar eski destek seviyelerine geldikten sonra yeni tarih, yeni zirveler için yavaş yavaş yukarı yönlü hareket edecektir. 42.500-300 seviyeleri arkadaşlar. Daha sonrasında ise 43.700 ve yukarılarda 45.000, 44.500 ve 45.800 seviyelerini tekrar görecektir arkadaşlar Bitcoin tarafına baktığımızda. Tabii ki altına baktığımızda, ons altına baktığımızda, altın gramına baktığımızda, piyasalara baktığımızda 840 Türk lirasında işlem görmekte Türk yatırımcılar için. Altın tarihi zirveleri gördü. Tansiyonun en yüksek hatlarında 920'lere kadar ulaştı. Daha sonrasında satış, kar satışları ve sert satışlar geldi. Şu anda bir düşüş eğiliminin içerisinde göstermekte. Hala alımlar devam etmekte altında. Tabii ki bir miktar düzeltme yapacaktır arkadaşlar. 820'lere, 815'lere kadar düzeltme yapması beklenebilir. Tabii ki 815'lere geldikten sonra yine yukarı yönlü hareketlerini gerçekleştirebilir. Rusya, Ukrayna tarafına baktığımızdaki gelişmeler yakından takip etmekte, ilgilendirmekte altın piyasasını arkadaşlar. Piyasalar o taraflara kilitlenmiş ama bakalım geleceği görmek için biraz daha sabırlı olarak izlemek lazım piyasaları. Tansiyon yumuşatılması dolayısıyla piyasalar biraz daha rahat nefes alacaktır. FED artık kararlarını az da olsun belirginleştirdi. Faizini artıracağını işaretlerini verdi. Bitcoin ve alt kripto para piyasası biraz daha bağımsız yoluna devam etmek için mücadele etmekte. Piyasalarda son durumlar böyle arkadaşlar. Yakın zamanda tekrardan yeni bir analiz videosuyla, kısa özet videosuyla görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın diyorum. Kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki yorumlar kısmında, açıklamalar kısmında Telegram kanal grubumuz var. Oraya da girmek isterseniz açıklamalar kısmındaki Telegram adresimiz bulunmakta. Diğer borsalara kayıt olmak isterseniz MEXC, Gate.io ve Binance sizler için indirim kazanacağınız, komisyon işlemlerinde indirim kazanacağınız referans kayıt linkini arkadaşlar videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Herkesin bereketinin bol olacağı güzel bir hafta sonu geçirmesi dileğiyle sağlıcakla kalın diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.